Yeni bir yıl, yeni umutlar derken bir de bakmışız ki cüzdanımızı ilgilendiren yeni zamlar da kapıyı çalmış. Konya'da yaşıyorsan veya sık sık gelip gidiyorsan en merak ettiğin konulardan biri de mutlaka ulaşımdır. 2025 yılında otobüse, tramvaya binmek bize kaça patlayacak diye soruyorsan gel şimdi o hesabı birlikte yapalım. Hazırsan en temelden, yani tek binişlik ücretlerden başlıyoruz. Eğer standart bir kullanıcıysan, yani tam Konya kartın varsa her bir binişin için validatöre okuttuğunda kartından artık 22 lira 50 kuruş eksilecek. Evet, yanlış duymadın, 22,5 lira. Şöyle bir gözünü kapatıp düşün, günde sadece işe gidip gelsen 45 lira. Bunu bir de aya vurduğunda ciddi bir masraf kalemiyle karşı karşıya kalıyorsun. Ama dur, hemen karaları bağlama. Eğer öğrenciysen, öğretmensen veya belediyenin belirlediği indirimli kartlardan birine sahipsen sana harika bir haberim var. Senin için tek bir binişin maliyeti sadece 9 lira. Tam biletin yarı fiyatından bile daha uygun bir rakam bu. Öğrenci olmanın en güzel yanlarından biri bu olsa gerek, değil mi? Peki ya ben her gün onlarca kez biniyorum, tek tek hesap tutamam diyorsan o zaman senin ilacın kesinlikle abonman. Tam aylık abonmanın bedeli 1400 lira. İlk duyunca ooo çokmuş diyebilirsin ama dur, hemen karar verme. Bu parayı veriyorsun ve bir ay boyunca sınırsız biniş hakkı kazanıyorsun. İster günde 2 kere bin, ister 20 kere, hiç fark etmez. Özellikle günde 2'den fazla vasıta kullanıyorsan ay sonunda tek tek basmaktan çok daha karlı bir hale geliyor. Gelelim öğrencilerin ve indirimli kart sahiplerinin bayram edeceği habere. İndirimli aylık abonman sadece 350 lira. Bak, bu rakam gerçekten inanılmaz. 350 liraya bir ay boyunca Konya'yı bir baştan bir başa gezme özgürlüğü. Okuluna git, kütüphaneye uğra, arkadaşlarınla buluş, şehri keşfet. Bu devirde bu fiyata böyle bir imkan bulmak gerçekten zor. Son bir not, henüz kartın yoksa üzerinde adın yazmayan standart bir kart 30 lira. Ama benden sana bir abi tavsiyesi. O 30'un üstüne bir 20 daha koy, 50 liraya kişiselleştirilmiş fotoğraflı bir kart al. Neden mi? Çünkü o kartı kaybedersen içindeki parayı ve abonmanı kurtarma şansın var. Diğeri kaybolursa içindeki parayla birlikte geçmiş olsun. İşte Konya'da 2025 yılı ulaşım bütçen bu şekilde. Ayağını yorganına göre uzat, hesabını iyi yap.